Arkadaşlar, mal beyanından dolayı hapsen tazik davası açılıyor ve 3 aya kadar hapis cezası alan vatandaşlarımız var. Mal beyanında bulunmadı diye. Bunu basit alıyorsunuz ama ben bağıra bağıra bunu söylemeye devam edeceğim. Şimdi size bir ekran görüntüsü göstereceğim. Sonra detayları göstereceğim arkadaşlar. Yani ne yapmanız gerektiğini ispatlar ve delillerle göstereceğim arkadaşlar. Şimdi birinci ekran görüntüsü gelsin. Bakın arkadaşlar, burada hangi yılda ceza yemiş? Şikayet tarihi görüyorsunuz değil mi? 7. ayın 27'si. Ne zaman ceza kararı verilmiş? En altta sağa bakın, 22.10.2020. Mal beyanında bulunmadığı için 3 ayı geçmemek üzere hapsen tazikine diyor. Böyle bir ceza yiyor. Ve ne yapıyor? Bu kişi bak ne diyor biliyor musunuz? Mahkeme ne diyor biliyor musunuz? Bakın çok basit arkadaşlar. Çok basit. Borçlu İcra İflas Kanunu 74. maddesine uygun mal beyanında bulunması veya borcunu ödemesi veya alacaklı şikayetten vazgeçerse diyor, dava direkt düşer diyor. Yani şu cezayı yiyen adam mal beyanında bulunduğu anda bu ceza düşüyor. Mal kaçırmaya girmediyse, sonradan kazancını bildirme muhabbeti olmadıysa. Anlaşıldı mı? Şimdi ikinci ekran görüntüsü gelsin. Burada da yine İcra İflas Kanunu 74. maddesine göre bir ceza söz konusu. Bu ne zaman olmuş arkadaşlar? Daha yeni 13.12.2024 karar tarihi. Üçüncü ekran görüntüsü gelsin. Bunun devamı 3 aya kadar hapsen tazikine. Ne diyor ikinci bölümde? Borçlu herhangi bir aşamada 2004 sayılı İcra İflas Kanunu 74. maddesine usulüne uygun mal bildirimde bulunması halinde hüküm düşecek. Neymiş? Mal beyanında bulunmak zorundaymışız. Bulunmazsan, çevirmede yakalanırsan seni alırlar götürürler bir güzel. Belki nezarete de koyarlar seni. Onu bilemem. Mal beyanında bulunursun, hemen seni bırakırlar. Tabi savcının talebine bağlı bu. Dördüncü ekran görüntüsü. Bakın yine burada 10 güne kadar disiplin hapsiyle cezalandırmasına, borçlu hakkında verilen disiplin hapsinin çektirilmesine başlandıktan sonra borçlu borcun tamamını ödediği ya da şikayetinden feragat ettiği halde derhal tahliyesine. Burada mal kaçırmaya girmiş arkadaşlar. Yani kazancında artışı bildirmeme, pardon, mal kaçırma değil de kazancında artışını bildirmeme şey olmuş. Ne bu? Hem mal beyanında bulunmamış, üstüne dosya açıldıktan sonra o yıllar arasında kazancında bir artış olmuş, onu bildirmemiş. Burada da mal beyanında bulunsa da borcunu ödemesi lazım ya da şikayetten vazgeçmesi lazım. Yoksa cezayı çekebilir arkadaşlar. Peki 5. ekran görüntüsü gelsin. Bakın sizin evinize böyle bir tebligat geliyor. Değil mi? Tam ortada 74. maddesi gereğince mal beyanında bulunmanız, aksi halde hapisle tazik olunacağınız söyleniyor. Doğru mu? Peki Neymiş 74. maddesi? 6. ekran görüntüsü. Mal beyanı borçlunun gerek kendisinde gerek 3. şahıslar yedinde bulunan mal ve alacaklar hakkında borcuna yetecek miktarın nevi ve mahiyeti ve vasıflarını ve her türlü kazanç ve gelirlerini ve yaşayış tarzına göre geçim meblağlarını buna nazaran borcunu ne suretle ödeyebileceğini yazı ile veya şifaen icra dairesine bildirmesidir. Yani icra dairesine 74. maddesine göre bildirmek zorundasın. Peki bulunmazsan ne olur diyor. Bakın ben ispatlar ve delillerle gösteriyorum. İnternette bu kanun maddeleri var. Oradan gösteriyorum ben size. 7. ekran görüntüsü. Eğer diyor 74. maddesine uymazsan diyor 3 ayı geçmemek üzere hapiste tazik olunur diyor. Gördünüz değil mi 7. ekran görüntüsünü? Peki 8. ekran görüntüsünde ne var arkadaşlar? Burada da gördüğünüz gibi beyandan sonra bugüne kadar mal beyanında bulunmuş kardeşlerime söylüyorum. Sen eğer mal beyanında bulunduysan onun üzerinden senin bir kazancında, maaşında, gelirinde herhangi bir şekilde artış varsa bunu bildirmezsen alacaklı bunu tespit edip gidip dava açabilir senin hakkında. Eğer bu olursa beyanda bulunsan da sana hapis kararı çıkabilir arkadaşlar. Mal beyanıyla onu karıştırmayın. Anladınız mı? Yani şunu anlayın arkadaşlar. Mal beyanında bulunursan, bulunmazsan hapise tazik olunur. Mal beyanı dilekçesini verirsen dosya kalkar. Ama kazancında artışını bildirme yapmadıysan mal beyanından sonra veya hiç mal beyanında bulunmadın ama yine kazancında bir artış var. Bunu alacaklı tespit ederse ondan sonra Allah yardımcın olsun. Bunu ben internetten bularak söylüyorum bu arada size. Peki 9. ekran görüntüsü gelsin. Bakın bu kadar icra dosyanız var diyelim değil mi? 2, 4, 6, 8 tane. Bunun her birine ayrı ayrı beyanda bulunmak zorundasınız. Aynı icra dairesi olup da dosya numarası farklı olsa da aynı şekilde farklı farklı beyanda bulunmak zorundasınız. Peki burayı kapatalım arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Hem ispatlarla hem delillerle gösterdim ben size. Bununla ilgili soru cevap danışmanlık işlerinizi avukatlara yapacaksınız. Bu kadar basit. Ama mal beyanı dilekçesi istiyorsanız benden alabilirsiniz. Ben bununla ilgili dilekçeyi hazırlıyorum. İcra iflas Kanunu veya kazancında artışı bildirme dilekçesi. Ve diyelim ki mal beyanında bulundunuz, kazancında artışınız oldu. Ben bilemem ne olduğunu. Bana bununla ilgili kazançta artışı bildirme dilekçesi isteyebilirsiniz. WhatsApp numaramız 0543 641 61 77. WhatsApp'tan yazarak 7/24 dilekçenizi ödemesini yaparak alabilirsiniz arkadaşlar. 1 de alabilirsin, 5 de alabilirsin, 10 da alabilirsin. Ara dönemlerde indirimler oluyor. Şu anda indirim dönemindeyiz şu anda Cuma gününe kadar. Yani şu anda arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 9 Mayıs'a kadar, 9 Mayıs 2025'e kadar dilekçe ücretlerimiz 5 adete kadar 250 TL arkadaşlar. 10 adete kadar 500 TL. Daha normalde 1 adet dilekçe ücretimiz 250 TL. O yüzden indirimliyken hazır mal beyanı dilekçenizi alın arkadaşlar. Başka yerden de alabilirsiniz. Başka yerde yazdırabilirsiniz. O size kalmış arkadaşlar. Ben dilekçeyi hazırlıyorum. Bilginiz olsun. Ama illa da benden almanıza gerek yok. Ben illa dilekçe yazmak için de bunu uğraşmıyorum. Eğer böyle bir şey uğraşacak olsaydım ekranda gördüğünüz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na mal beyanı kalksın diye dilekçe vermezdim. Görüşmek üzere.